Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Lev ennekum tetevekkelune alallahi hakka tevekkülihi lerazakakum kema yarzukud dayra tagdu himasen ve teruhu bidanen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Rabbimiz Celle Celaluhu yapacağımız bu sohbeti dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. En güzel şekilde cümlemize istifade edebilmeyi, istifade edebilmeyi nasip eylesin. Rabbim cümlemize hayırlı uzun ömürler, sağlık, sıhhat, afiyetle beraber hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Vakitlerimizi, zamanlarımızı haseten şu günde, şu günlerde en güzel şekilde geçirebilmeyi, bu şekilde de Rabbimizin rızasını kazanabilmeyi, huzuruna tertemiz bir şekilde varabilmeyi, gidebilmeyi Rabbim nasip eylesin. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu innehu leyse lehu sultanun. İnnehu muhakkak ki leyse lehu o şeytan için sultanun bir hakimiyet yoktur. Alellezine kim üzerine? Alellezine amenu iman eden kullarım üzerine ve ala rabbihim yetevekkelun iman edip tevekkül eden, tam manasıyla bana güven, güvenen kullarım üzerine şeytanın hiçbir etkisi ve hiçbir otoritesi yoktur. Rabbimiz Celle Celaluhu Resul-i Ekrem'e kamu işlerinde, toplu olan işlerde çevresindekilerle istişare etmesini öğütlemiş ve ardından karar kesinleşince artık Allah Teala'ya tevekkül etmesini ve Allah'ın kendisine tevekkül edenleri seveceğini ve sevdiğini buyurmuştur. Talak suresinin başlarındaki üçüncü ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve yerzuku min haysu la yahtesibu ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuhu innallaha baligu emrihi kad cealallahu likulli şeyin kadra. Sadakallahu azim. Rabbimiz Celle Celaluhu bu ayet-i kerimede de Allah Teala'ya tevekkül eden kimseye Allah Teala'nın kafi olacağı, kafi geleceği ve Allah'ın mutlaka onun emrine yerine getireceği bildirilmiştir. Taberi'nin kaydettiğine göre bu ayet-i kerime Taberi'nin kaydettiğine göre Abdullah bin Mesud bu ayet-i kerimenin tevekkülle ilgili tevekkülle ilgili en büyük ayet olduğu, işi havale etmek hususunda da Kur'an'ın en önemli ayeti olduğunu bizlere bildirmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tevekkül hakkında ey Allah'ın Resulü, devemi bağladıktan sonra mı tevekkül edeyim yoksa bağlanmadığım, bağlamadan mı diye sordukları vakitte sahabe efendilerimize önce bağla sonra tevekkül et, tevekkül et demiştir, buyurmuştur. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önce deveni bağla sonra Allah-u Teala'ya tevekkül et demesiyle de buradan da tevekkülden önce mutlaka tedbir almanın gerekliliğine, gerekliliğine vurgu yapılmıştır. Kul tedbirini alacak, yine takdir Allah-u Teala'nındır. Kul ne kadar tedbir alırsa o kadar tevekkül sahibi olmuş olur aslında. Şakiki Belhi, Şakiki Belhi Hazretleri buyuruyor ki tevekkülün dört türünden bahsedilir. Bir mala, iki nefse, üç halka, dördüncüsü de hakka güvenmektir. Kişi malına, nefsine ve halka güvenmemeli. Malı olacak, nefsi, gücü kuvveti olacak, halkı otoritesi de olabilir ama bunların hepsi birer vesile. Asıl olan, dayanması gereken, tevekkül etmesi gereken hak olduğu, Allah-u Teala olduğunu aklından çıkarmayacak. Eğer böyle olursa malı olması, nefsi olması, halkı olması ona bir zarar vermez. İşte bunlarla beraber de hakka güvenmesi, her şeyin Allah'tan geldiğini bilmesi, Allah'a döneceğimizi bilmesi, o zaman Hakka, Allah-u Teala'ya tam manasıyla bir tevekkül olmuş oluyor. Hasan-ı Basri'ye tevekkülden sordukları vakitte Hasan-ı Basri tevekkül rızadan ibarettir buyurmuştur. Yine aynı şekilde tevekkül Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hali, çalışmak ise, çalışıp kazanmak ise onun sünnetidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünneti olmuş oluyor. Mümin olan hayırlı veya mübah bir işe giriş, gireceği zaman, gireceği zaman Allah-u Teala'ya tevekkül ederek azimli ve kararlı bir şekilde girişir ve gayret eder, çalışır, bütün gayretini ortaya koyar. Teşebbüsüne zafiyet verecek olan bütün vehim, vesveselerden, şüphelerden, tereddütlerden onu kurtaracak olan ise Allah-u Teala'ya dayanmasıdır. Çünkü bütün işler Allah-u Teala'nın elindedir. Eğer biz Allah-u Teala'ya tam manasıyla güvenir ve dayanırsak o zaman Rabbimiz Celle Celaluhu, Celle Celaluhu, Celaluhu de o işi üstlenecek, bize yardım edecektir. Kişi tevekkül zikriyle olarak, mütevekkilin zikriyle olarak kişi Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah deyip bir işe başladığı zaman, bir yere gideceği zaman Allah-u Teala onun vekili olur. Muhakkak ki Muhakkak ki onun işini görür. Tevekkülün, mütevekkillerin zikirleri la havle ve la kuvvete illa billah zikridir. La havle, ya Rabbi hiçbir musibetten katiyen kurtuluş yoktur ya Rabbi. Hiçbir musibetten, hiçbir zarardan ben kaçamam ya Rabbi. Ve la kuvvete, insanın istediği şeyi elde etmeye de gücü yoktur ya Rabbi. İlla billah, ancak ya Rabbi. Bir şey elde etmek istiyorsam ya Rabbi, bana verecek olan sensin. Bir zarardan, bir kederden emin olmak istiyorsam ya Rabbi, bunu ya Rabbi engelleyecek olan sensin. Ama işte bunların hepsi Allah-u Teala'ya tam güvenmekle. İbrahim Aleyhisselam nasıl ki ateşe atıldığı zaman Allah-u Teala'ya tam tevekkül etti. Allah-u Teala'ya güvendi. Allah-u Teala onun ateşini gül bahçesine çevirdiyse aynı şekilde bir mümin de aynı tevekkülü gösterdiği vakitte, ona yakın tevekkülü gösterdiği vakitte Allah-u Teala onun tevekkülüne, samimiyetine binaen Allah-u Teala ona da yardımcı olacaktır. Müminlerin, Müslümanların alametleri üç türlüdür. Müminin alameti üç türlüdür. Birincisi Allah'a, Resulüne iman edip hiç şüphe etmemek. Yani tam manasıyla tevekkül edip bütün işlerinde Allah-u Teala'ya dayanmak. İkincisi kimsenin malına, canına zararı olmamak. Yani kişinin elinden, Müslüman dilinden ve elinden, bütün işlerinden emin olunandır kimsedir. İkincisi bu. Üçüncüsü de elinde fırsat var. Bir günah işlemeye gücü var, kuvveti var, imkanı var. Ama sırf Allah'tan korktuğu için o günahı terk etmesi de müminlerin özelliklerindendir. Ama en baştaki iş, en baştaki iş Allah-u Teala'ya tevekkül, tevekkülle beraber cemaat-i Müslümin bu Müslümanlığı en güzel şekilde yaşamış oluyoruz. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam güçlü müminin zayıf müminden daha değerli ve Allah'ın sevgisine daha layık olduğunu ifade ederek kişinin tam bir azimle faydalı olanı elde etmeye çalışmasını, güç bir durumla karşılaşılması halinde Allah'ın takdirine rıza göstermesini öğütlemesi ve yakınmanın şeytanın etkisine kapı açacağı uyarısında bulunması da hadis-i şeriflerde tedbir ve çalışmayla tevekkül ve takdiri birlikte gözetmek gerektiğini ortaya koymaktadır. Yani mümin çalışacak, gayret edecek, her şeyi ortaya koyacak, yeise düşmeyecek, ümitsizliğe düşmeyecek ama Allah-u Teala onun olmasını murat etmediyse bundan dolayı da yakınmayacak, şeytana kapı, şeytana kapı bırakmayacak, açık kapı bırakmayacak. Şehabettin Es-Sühreverdi buyuruyor ki tevekkülün derecesinin Allah hakkındaki bilgin, tevekkülün derecesi kişinin Allah hakkında bilgisine, yani Allah-u Teala'yı ne kadar tanıyorsa onun derecesine bağlıdır. Ona göre tevekkül de değişir. Bu bilgi ne kadar tamsa tevekkül de o kadar artar, o kadar da güçlü olur ya da zayıf olur. Peki tevekkülü nasıl elde edeceğiz? Tevekkül de cemaat-i Müslümin zikrullah'la, bir Allah dostuna tam manasıyla bende olup Allah-u Teala'yı hakkıyla zikrettiğimiz zaman tevekkül sahibi olmamız daha da yakınlaşmış olacak.
Okumuş olduğumuz hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam lev enneküm şayet siz olsaydınız tetevekkelüne alallahi Allah Teala'ya tevekkül eder olsaydınız ama nasıl? Hakka tevekkülihi, tam hakkıyla olan bir tevekkül, sağlam, içinizde bir kuşku olmadan, şüphe olmadan, gönül rahatlığıyla Allah Teala'ya tam bir tevekkülde olsaydınız lerzakakum kema yerzukud dayra, Allah Teala kuşları nasıl rızıklandırıyorsa aynı şekilde sizi de rızıklandıracaktı. Tagdu himasen ve teruhu bidanen, sabahları aç olarak çıkıyorlar, akşamları tok olarak dönüyorlar. Eğer bir kul, bir mümin de aynı şekilde Allah Teala'ya tam tevekkülle sarılsa, çalışmasının gayretinin sonucunda da Allah Teala o tevekkülünün neticesinde mümini aç bırakmaz, açıkta bırakmaz. Derdini, sıkıntısını da her türlü çözecektir. İbrahim Hakkı Erzurumi Hazretleri ne güzel buyurmuş. Sen Hakk'a tevekkül kıl, teslim ol, rahat bul, her işine razı ol. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. İşte bunun bir misali, bir temsili olarak Bilal diye bir kardeşimiz bundan seneler önce Allah-u Teala'ya tevekkül etmiş, Allah-u Teala'ya dilekçesini sunmuş, tam manasıyla güvenmiş ve karşısına çıkan insanlara da tevekkülünü hissettirmiş bir kardeşimiz. Onun kıssasını paylaşıp inşallah sohbetimizi bitireceğiz. Birkaç yıl önce bir vilayetimizde bir bakanlığın il müdürüydüm. Bağlı bulunduğumuz genel müdürlük başka üç ilinde il müdürüyle birlikte beni diğer bir ilimizde personel almak üzere görevlendirdi. Biz dört arkadaş birleşerek sözünü ettiğim ile gittik. Önceden bizim için ayrılan misafirhaneye yerleştik. Şehre gelişimizi kimsenin duymasını istemiyorduk. Zaten ben ve arkadaşlarım bu ile ilk defa geliyorduk. Ne kimseyi tanıyorduk ne de kimse bizi tanıyordu. Arkadaşlar olarak hepimizin kanaati aynıydı. Hak edene hakkını verebilmek, hak edene kazandırmak. Biliyorduk ki katılım epey yoğun olacak ve herkes maalesef bir referansla bizi rahatsız edecekti. Bunun için çok dikkatli olmalıydık. Biz ile ikindi vakti girdik. Kimseye görünmeden şehrin biraz dışındaki kenar bir mahallede tarihi bir camiye gittik. İkindi namazı kılınmış, caminin avlusu boştu. Osmanlı'dan kalma, mimarisi insana manevi duygular uyandıran şirin bir caminin avlusundaydık. Dört arkadaş şadırvana oturarak abdest almaya başladık. Mayıs ayının serin, sıcak havası da ayrı bir güzellik katmakla tefekkürümüzü artırmaktaydı. Ayakkabılarımı çıkarıp çoraplarımı da sıyırmaya başlamıştım ki ayaklarımın önüne bir çift takunyo kondu. Takunyoların geldiği tarafa doğru şaşkınlıkla başımı çevirdim. Yüzüme tebessümle bakan, orta boylu, esmerimsi ve yakışıklı diyebileceğimiz yirmi beş yaşlarında bir genç Onunla göz göze geldim. Utangaçlığın vermiş olduğu çekingenlikle ben buraları bilirim. Siz yabancıya benziyorsunuz. Namaz kılana hizmet etmek Allah-u Teala'nın rızasını kazandırır. Allah kabul etsin dedi. Gencin tebessümü, davranışı, hali, kibarlığı, ahlakı, her şeyden önce içten davranışı hepimizi çok etkilemişti. Sordum, sen kimsin? Adın nedir? Adım Bilal, bu mahallede oturuyorum dedi. Bir an abdest almayı bırakarak gençle ilgilenmeye başladım. Ne iş yapıyorsun Bilal dedim. Biraz durakladı ama yüzündeki tebessümü, gülümsemeyi hiç eksik etmeden sorumu cevaplandırdı. Şimdi işim yok ama inşallah yakında işe gireceğim dedi. O kadar inanarak söylüyordu ki bunu. Nasıl olacak Bilal dedim. Müthiş, mütevekkil ve huzurlu bir gönülle yüzle dedi ki, üç gün sonra dedi. Üç gün sonra. İl müdürlüğünde sınavla personel alınacak. Rabbim oraya girmeyi nasip edecek inşallah demez mi? Ben bir an neye uğradığımı şaşırdım. İşe, işe alacak olan bizdik. Arkadaşlarım da artık Bilal ile aramızda geçen konuşmalara dikkat kesilmişlerdi. Dedim ki, peki Bilal, bu zamanda işe girmek zor. Hem de çok zor. Senin torpilin var mı? Referansın kim? İşe nasıl gireceksin? Bilal o mütevekkil ve mütebessim halini kuşanarak hepimizin üzerine bomba tesiri bırakacak sözü söyleyiverdi. Bir yetimin referansı kim olur? Benim referansım Allah Celle Celaluhu'dur. Ne güzel vekildir o. Dün gece ona teheccüd namazından sonra dilekçemi sundum. Hiç yetimin duasını geri çevirir mi o? Ya Rabbi, ne işe tutulmuştuk. Ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Gözlerimin buğulandığını ona göstermemeliydim. Musluktan avucuma su alıp yüzüme serptim. Bilal, baban yok mu? Yok, ben üç yaşındayken ölmüş. Anacığım büyüttü beni. Temiz bir saflık üzerindeydi. Bütün söylediklerini gönülden söylüyordu. Bu o kadar meydanda idi ki kalbi adeta yüzüne vurmuştu. Askerliğini yaptı mı Bilal? Yaptım ya, hem de çavuş olarak. Artık Bilal'i daha yakından tanımalıydım. Çünkü o tanınmayı çoktan hak etmişti. Evli misin Bilal? Bir anda gözleri yere düştü. Yine o mütevekkil hali üzerine utanarak sözünü sürdürdü. He ya, evli değil de sözlüyüm. İnşallah işe girer girmez düğünümü yapacağım dedi. Yine o kadar kesin konuşuyordu ki. Ama Bilal, üç gün sonraki sınav, üç gün sonraki sınav için o kadar kesin konuşuyorsun ki sanki sınavı kazanmış gibisin. Sustu, başını kaldırdı, gözlerini ufka dikti, durdu. Yüzünün rengi bir değişti, sarı oldu, biraz beyazladı. Ondan sonra gözlerini ufka diki olarak tekrar sesine böyle bir gizemli katarak şunları söyledi. Ben Rabbimi çok seviyorum. İnanıyorum ki o da beni seviyor. Seven seveni korumaz, ona yardım etmez mi? Seven seveni hiç yüzüstü bıraktığı görülmüş müdür?
Ona söyleyecek laf bulamıyordum artık. Bilal öylesine bir kalp taşıyordu ki Allah bizi kocaman kocaman müdürleri Bilal kuluna hizmet ettirmek için ayağına göndermişti. Kim müdürdü, kim işçi olacaktı? Bilal dilekçesini en büyük makama sununca melekler harekete geçtiler, daireler, müdürler harekete geçtiler ve hep birlikte Bilal kulun ayağına koşmaya başladılar. Çünkü emir büyük makamdandı. Allah'a tevekkül eden insanın mahrumiyeti söz, söz konusu olabilir miydi? Sormaya devam ettim içim titreyerek. Bilal, sözünü nasıl buldun? Bu zamanda hem yetim hem işsize kim kız verir ki? Başını salladı ve doğru diyerek dedi ki, zor nişanlandım ya. Allah razı olsun. Kayınpederime olacak olan insandan. Sözde Müslüman değil, hakiki olan bir mümin. Bu zamanda namazında, niyazında damat nerede bulunur? Hem rızkı veren Allah'tır dedi ve kızını bana verdi. Rabbim rızkımızı verir inşallah. Bilal, senin bu tarz yetişmene, bu tarz yetişmene neden olan, seni bu mütevekkil hale getiren bir sır olsa gerek deyince, eğer, eğer ona sır denilirse sevgili anacığım bana hiç haram lokma yedirmediğini söyler. Bilal lise mezunuydu. üç yüz kişinin katıldığı yazılı sınavı başarıyla geçerek ilk yetmiş kişinin arasına girdi. Şimdi mülakata girecekti. Ve bizler önümüze sunulan bakanlık dahil bütün referansları bir kenara koyarak Bilal'in referansını en öne aldık. Mülakat gününe kadar bizi göremedi. Kim olduğumuzu zaten bilmiyordu. Mülakat günü geldi çattı. Tüm arkadaşlar merak ediyorduk. Bizi karşısında görünce acaba nasıl bir tepki verecekti? Bilal'in adı okundu. İçeri girdi. Heyecandan olacak bizi birden fark edemedi. Zaten kıyafetlerimiz de değişmişti. Biz susmuştuk. O da başını yavaş yavaş kaldırarak bize baktı. Birden şaşırır gibi oldu. Yüzü kızardı. Gözleri yere düştü. Sessizliğimi bozdum. Bilal, bizi tanıdın mı? Evet. Peki ne diyeceksin şimdi? Bilal ağlamaya başladı. Çocuk gibi hıçkırıyordu. Artık biz de dayanamamıştık. Ona uyduk. Sabah makamında hıçkırıklar boğazıma düğümlenmişti. O da öylesine bir havaya bürünmüştü ki bazı manevi şeylere sanki dokunmak mümkündü. Bilal ellerini Rabbine kaldırdı ve şöyle dedi. Ey Rabbim, ben halimi sana sunmuştum. İçimi sana açmıştım ya Rabbi. Şimdi burada müdürlerime karşı mahcubum. Ey Allah'ım, ben senden başkasından istememeyi istedim. Beni yalnız sana muhtaç eyle Allah'ım dedi. Bir an bir sessizlik oldu. Arkasından hüzün dolu bir sesle Bilal, ne olur izin vereyim, izin verin çıkayım dedi. Peki Bilal, güle güle git. Allah işini, aşını, eşini mübarek kılsın.
Allah'tan isteyenler muratlarına erdiler. Allah'tan isteyenler, Allah'a tevekkül edenler muratlarına erdiler de Allah'a tam tevekkül edemeyenler helak oldular. Allah dilerse bütün dünyayı Bilal'e, Bilal'lere hizmetçi eder. Fakat Bilal yüreğine ve saflığına ulaşmak gerek. Allah Teala Bilal yüreklerine ulaşabilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.